Selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Az önce videonun başında çıkan 3 farklı geçiş efektinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi her videoda yaptığımız gibi efekt olmadan klibe bir bakalım. Öncelikle ben buraya bir zoom efekti yapmak istiyorum. Eğer zoom efektinin nasıl yapıldığını daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz şurada çıkan videodan öğrenebilirsiniz. Ben hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Buraya keyframe attık. Sonrasında bu değeri 180'e çekiyorum. Ve klibin en sonuna gelip burasını 100 yapacağım. Hemen F9 yapıştırıp çok basit bir grafik yapacağım. Şimdi bunu da yaptığımıza göre artık position geçişlerine başlayabiliriz. Öncelikle buralara motion tile atacağız. Hemen şuraya atalım. Şu değerleri arkadaşlar 180 yapıyorum. Çok fazla yaparsanız After Effects'iniz çökebilir. 180 en ideali. Ve şu kutuyu aktif ediyorum. Ardından bunu kopyalayıp CTRL-C yapıp tüm kliplere yapıştırıyorum. CTRL-V yapıyorum hepsine. Hepsinde şu an motion tile var. Sonrasında P harfine bastığımız zaman klavyeden position açılıyor. Sonrasında buna sağ klik yapıp Separate Dimensions diyoruz. Bunu yapmazsak grafik çekemeyiz. O yüzden bunu yapmamız lazım. Separate Dimensions yapınca buradan position ikiye ayrıldı. X ve Y olmak üzere. Yukarı doğru bir geçiş yapacaksak eğer Y ile işlem yapacağız. Yatay bir şekilde geçiş yapacaksak X ile işlem yapacağız. Ben burada yatay bir şekilde geçiş yapmak istiyorum. Neden? Çünkü dikey bir geçiş yaparsak arkadaşlar şu şekilde kötü bir görüntü oluşuyor. Aynı şekilde böyle yaptığımızda da kötü bir görüntü oluşuyor. Ama yatay bir geçiş yaptığımızda buradaki tuğlalar çok karmaşık olmadığı için akıcılığı bozmuyorlar. O nedenle yatay doğru bir geçiş yapacağım. Klibin en sonuna geliyorum arkadaşlar. Keyframe'leri atıyorum ve 4 frame gidiyorum geriye doğru. 1, 2, 3, 4. Sonrasında arkadaşlar buraya da bir tane keyframe bırakıyorum. Normalden gelecek, ardından şurada böyle bir efekte uğrayacak. Biraz fazla oldu. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. 630 yapabiliriz. Şu anda grafik çekmeden böyle dandik bir efektimiz var. Şuraya da yapalım. Ondan sonra grafik çekelim. Klibimize geldik ve P harfine basıyorum. Ardından sağ klik Separate Dimensions seçeneğini aktif ediyorum. Şuradan X'e keyframe bıraktım. 960'ı böyle götürüyorum arkadaşlar. 4 frame ileriye. Pardon. Bunu klibin en sonuna kadar götürüyoruz. Burasını Şöyle yapabilirim. Şöyle çekiyorum. Evet, ne yaptık? Şimdi klibi sol tarafa doğru çektiğimiz için burada ise sağ tarafa doğru çektik ve bir geçiş efekti oluşturduk. Ama grafik yok. Grafik olmadığı için kötü bir görüntü var. Bunu nasıl düzelteceğiz? Grafik çekerek tabii ki de. Bunları seçip F9'a tıklıyorum ve artık grafik yapabiliriz. Graf editöre giriyorum ve şu şekilde bir grafik yapacağım. Evet, bu şekilde olabilir. Buraya da aynı şekilde F9 şöyle bir grafik yapabiliriz. Gayet güzel oldu bence. Şurayı biraz hızlandırabiliriz aslında. Aynen. Şimdi arkadaşlar yatay geçiş efektini hallettik. Aşağıya doğru dikey bir geçiş efekti var. Bunun da yapılışını göstereceğim. Mantığı aynı. Sadece Y pozisyonunu kullanacağız. Klibin en sonuna geldim. Bunun saatine tıkladım ve şu keyframe'i alıp buraya bıraktım. Ve burada oynamalar yapacağız arkadaşlar. Yukarı doğru mu aşağı yukarı mı olduğunu tamamıyla siz karar vereceksiniz. Klibe göre değişecek bu. Ben yukarı doğru yaparsam bu arkadaşın kafası görünüyor. O nedenle aşağıya doğru bir geçiş yapacağım. Bu şekilde yapılabilir. Yine aynı şekilde F9'u bastım ve o az önceki yaptığımız grafiğin aynısını yapacağız. Yani şöyle bir grafik herhalde. Tamam. Bu arada şunu şöyle alabiliriz. Daha güzel görünür. Bakalım. Üçüncü klibe geldim. Gene P harfine tıklıyorum ve aynı şekilde Separate Dimensions. X ile bir işim yok. Y'nin saatine tıkladım. Şunu 4 frame atıyorum. Bundan önceki klipte şöyle yukarı doğru çıkarmıştık. Burada ise aşağıya doğru indireceğiz. Ve o zıtlıktan yararlanıp bir geçiş efekti oluşturacağız. Evet, bu şekilde olabilir. Bunu klibin en sonuna kadar götürüyorum. Ve F9 basıp şöyle bir grafik yapacağım. Bu diğerine göre biraz daha yumuşak olacak. Aynen. Şu an gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bunları da hallettik. Son olarak çapraz bir position geçişi var. Onu göstereceğim. Hem X'i hem de Y'yi aynı anda kullanıyoruz. İkisini aynı anda grafik çekiyoruz. Bu biraz zorlayabilir. İkisinin grafiğini tutturmak falan. Ama çok fazla hani fark olmaz. Hemen yapılışa geçelim. Yine aynı şekilde bu işlemleri yapıyoruz. Buradan başlıyor. 1, 2, 3. Burası arkadaşlar ben şöyle yapmak istiyorum. Aşağıya doğru. Şu aşağıdaki ayakların falan çıkmasını istemiyorum. O nedenle buraya kadar şöyle çekebilirim. Evet. Ve bu ikisine easy ease ekliyorum. Ardından ikisinin grafiğini aynı anda yapabilirsiniz bu şekilde.
Pardon, tam tersi olacaktı. Şöyle olacaktı. Evet. Tamam. Bu da gayet güzel oldu. Burası da arkadaşlar yine aynı şekilde pozisyonu açıyoruz. Klibin en sonuna götürüyorum bunu. Ve az önce yaptığımızın tersini yapacağız. Şöyle yukarıya doğru. Tam tersini yapıyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane kare oluşturuyoruz. Hayali bir kare. Şöyle bir kare oluşturursak güzel bir görüntü sağlarız. Evet. Aynı şekilde F9'u bastım ve ikisini aynı anda seçip aynı anda grafik çekiyoruz. Yoksa sıkıntı olabilir. Yani aynısını yapmak zorlayabilir bir tık. Evet, bakalım nasıl bir iş çıkmış. Yok arkadaşlar bakın, o eşitliği yakalamazsanız sıkıntı çıkıyor. Burada tam kare olması lazım sanırım. Tam böyle yüz yuvarlak bir kare olacak şu anda. Tamam gibi. Bir bakalım. Girelim içerisine. Bunları sıfırlamamız lazım arkadaşlar. Tekrardan F9 basıyorum. Aynı anda seçiyorum. Ve şöyle. Evet, bu sefer olduğu gibi. Evet, olduğu gibi. Hiç bunlarla uğraşmak istemiyorsanız arkadaşlar direkt Flow plugininden çok temiz bir şekilde bunları uygulayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bunu mutlaka edinin. Buradan apply deyip önceden hazırlamışım ben grafiği. Bakın ikisine de eşit bir şekilde uyguladı ve gayet güzel bir efekt oluştu. Şimdi bakalım nasıl bir işlem yapmışız. Evet, hepsi okey. Şimdi son bir yapacağımız işlem kaldı. Şu geçişlere daha smooth, akıcı görünmesi için blur koyacağız. Onun için de adjustment layer oluşturup şöyle kesiyorum. Ve 4 frame olabilir. Bakalım, onu genişletip daraltırız duruma göre. Buraya arkadaşlar ne atacağız? Gaussian blur atacağız. Normal Gaussian blur atıyoruz ve şu seçeneğe tıklıyoruz. Ardından burası 6'dan başlıyor. Sonra burasını da 16 yapıyoruz. Şurası 20. Gördüğünüz gibi buraya basıyor. Bu kısım 10 oluyor. Bu kısım da 0. Şu an bakın daha güzel bir görüntü oluştu. Bu arada neden şuradaki blurları kullanmıyorum diyen, yani bunu diyen arkadaşlar olabilir. Bunlar benim bilgisayarı çok kastırıyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Hani sizde de kastırabilir diye hiç koyma gereği duymadım o nedenle. Neyse, bunları arkadaşlar alacağız, dağıtacağız. Hayrına şöyle buralara dağıtıyoruz arkadaşlar. Bu arada şurada geçiş yoktu sanırsam. Evet, buraya koymasak olur aslında, aynen. Bakalım nasıl bir iş çıktı. Şunları bir kontrol etmem lazım. Hı, tamam. Başlangıca da koyabiliriz dostlarım. Onu da unutmadan koyalım.
Evet, efektin yapılışı bu kadardı. Buraya bir CC ekledim. CC ile daha güzel bir görüntü oluşuyor. Onunla da izleyelim şöyle. Efektin yapılışı bu kadardı dostlarım. Hızlı ve detaylı anlatmaya çalıştım. Anlamadığınız kısımlar varsa yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Daha fazla bu tarz eğitim videosu isterseniz yukarıda çıkan oynatma listesinden tüm videolarıma ulaşabilirsiniz. Video işinize yaradıysa da aşağıdaki butonları kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.